Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, benim dişim sallanıyordu.
Evet, yaklaştırsana.
Babam çıkardı.
Kartal Efe'nin dişi düştü çocuklar.
Hayır, babam çıkardı.
Çıkardı, evet. Biz nereye geldik?
Ee, ablama e, ablama e, malzeme almaya geldik.
Bir de sana.
Bana da kılıç.
Hayır.
Sular.
Okula başladın ya sen artık. Sana kırtasiye alışverişi yapacağız.
Sular.
Tamam mı?
Abla. Bunu buldum.
Sıçralar.
Önce Efe'nin, hayır, önce bak, önce Efe'nin kırtasiye alışverişini şey yapalım. Gel bakalım ne var?
Anne.
yirmi dörtlü pastel boya. Sepet alsana Emirhan. Bir tane sepet al getir.
Anne bunu alalım mı okul için?
Ta, ama bir dakika, onu sonra. Önce alışveriş eksiklerini bitirelim.
Ne oluyor? Aa bak.
yirmi dörtlü pastel boya. Bak şu.
Nerede? Nerede pasta? O benim.
Sarı şey yapalım, işaretleyelim.
Nerede? Efe bir saniye.
Anne.
İşaretle. Bak şu en üstteki, en üstteki.
Bu.
Evet. Ondan sonra şu bildiklerimden parmak boyası.
Anne.
Parmak boyasında.
Spiderman'in
Anne dur.
Oğlum bir saniye. Ama sen böyle yaparsan biz nasıl alışveriş yapacağız? Önce senin alacaklarını işaretleyelim. Şuradan Zeynep.
Anne bu da.
Şu listeyi tut bir dakika. Şimdi parmak boyası ikinci listedeydi. Bak şurada parmak boya. Bunu da işaretle. Çiz üzerine.
Şu sepete koyalım, sepette.
Olur. İşaretle. Sonra şey vardı. on ikili sulu boya vardı. Evet, on ikili sulu boyada şey vardı ya internette. He. Şu Globox var, onun vardı. O daha güzeldi ama burada yok herhalde, var mı?
Aşağıda var.
Anne. Bir şey söyleyeceğim.
Anne bu da güzel. Bak piritim var.
Anne. Anne.
Ama o küçük.
Ha.
Anne.
Ha on iki.
O zaman on ikili sulu boya. İşaretli onda.
Anne.
Efendim oğlum.
Anne. Bir şey
Ben sana suluk aldım.
Aynısı bak.
Ama onlar kırılıyor hemen. Başka ne vardı?
Şunu alacağız. Kaç adet?
Hayır hayır.
Jumbo kalem.
O değil, bir dakika.
Bunu alalım.
Şey, e, listeci.
Anne.
Efe'cim. Anneciğim böyle yaparsan biz nasıl alışveriş yapacağız? Şey, e, ne var? Söyleyeyim sana. Keçeli kalem yirmi dört renk.
Anne.
Bu mu?
Evet.
Bir şey söyleyebilir miyim? Çocuk makası alalım mı?
Alacağız zaten, bekle. Keçeli kalem yirmi dört renk. Öteki listede olabilir Zeynep.
Babacığım dur, bakıyor işte, anne sırayla gidiyor.
On, tamam Efe'cim alacağız.
Anne.
Sonra makas. Ama bu makas bundan değil. Çocuk korumalı istiyorlar.
Şu şu.
Makası da işaretleyin Zeynep.
Anne bu Pasifik mi?
Sa- Efe'ciğim sarı renk mi yeşil renk mi?
Ee, Niye bunlardan almıyoruz?
Bak. Pembe mi istiyorsun? İstersen pembe alalım.
Hı, mavi.
Ama o maviler normal makas olduğu için alamıyoruz.
Bu mavi olsun mu?
Anne makas yazmıyor.
Tamam olsun. O mavi olmaz. Var kızım makas. Çocuk korumalı olacak. Yeşil ya da sarı hangisi?
Yeşil.
Makas yaz, makas yazmıyor.
Yazıyor kızım. Eminim yazdığına.
Anne bu olsun yeşil.
Tamam, yeşil de al. Hı, korumalı makas.
Hı.
Anne yapıştırır alalım mı bana?
Tamam, sonra niye Zeynep başka ne var listede? Alacağız.
Bir şeyler yapıştıralım.
Board marker var.
Evet, Word marker dörtlüydü.
Anne koyalım mı?
Onu alma, onu alma. Ee,
Şunu alalım.
Yapıştırıcı.
aynen onu al.
Şu ikisini.
Anne bu yapış.
Yok, internette Faber-Castell'inki daha ucuzdu. Heh.
Ha bu mu?
Bir tane böyle alalım. Kırmızı siyah, bir tane de şey mavi siyah alalım.
Ha orada.
Yok, mavi kırmızı var.
Mavi, kırmızı var.
Mavi siyah yok değil mi?
Baba bana şu
Ya da tekli var.
Tamam, tahta kalemini de işaretle.
yapıştırıcıyı versene.
Oğlum annem diyor işte size ne?
Anne anne anne.
Stick yapıştı.
Oğlum bakar mısın bir? Biraz sakin olur musun?
Şundan istiyorum.
Ha pirit alacağız dörtlü.
Tamam. Pirit dörtlü demiş de oğlum bu renkliler hiç güzel değil.
Anne bu mu? Bak anne dörtlü kırk gram. Ay bu ya, renkli.
Renkli ama.
Renkli olunca ne oluyor ki?
Renkli istemiyorlar herhalde ya. Sonra
Renkli yok. Ay renksiz yok.
normaller var ya burada.
Aa, var da tekli var.
Bu olsun.
Aa.
Bu renksiz.
E şöyle var. Üç tane renksiz, bir tane renkli var.
Tamam, onu alalım.
Bu bu mu? Bu renksiz.
Hayır bu değil bu.
Bu.
Hı hı.
Ama bak bu da aynı.
Tam bu. Anne bir büyük bir, bir küçük bir orta var.
Tamam. Onu da al. İşaretleyelim burada.
Nerede?
Stick yapıştırıcı diyor ya. Bu tamam. Bir de kurşun boya kalemi neydi?
Boya.
Kuru boya jumbo on iki renk. Şu değil mi?
Şu iş. on iki işte.
Jumbo bu ne?
Jumbo.
Anne.
İkisi de jumbo, ne farkı var?
İkisi, hayır anne iki reyona koymuşlar.
Anne.
Ha, ama fiyatlar farklı.
Anne bunu istiyorum.
Efendim. Efe'cim tamam, onu koy.
Aynı marka aynı.
Koyayım mı?
Koy. Tamam, kuru boyayı da işaretle.
Böyle istemişler mi peki normal?
Yok, jumbo kuru boya demiş.
Tamam.
Jumbo kuru boyayı da işaretle.
Hmm.
Şurada.
Ay Efe.
Çift adresi kalem tıraş senin vardı, almıyorum. Ama mor renk ya.
Anne.
Tamam o zaman.
Efe'cim gelsene, senin önce bir eksiklerini bir alalım.
Anne. Bak ben kılıç alalım.
Efe'cim bana bir bakar mısın? Önce bu eksiklerini bitirelim, tamam mı? Bir sakin ol.
Kılıç.
Ha, Zeynep şu şey krapon kağıdından iki tane.
Evet, toplam yirmi tane olacak. Kaç tane var bunda? Yani bir dakika. Şimdi krapon kağıdı e, onlu iki, yirmi adet demiş. on renk var. İki tane bundan alacağız. Onu da işaretle Zeynep.
Neydi adı?
Krapon kağıdı. Sonra silgiler nerede?
Burada bir tane, iki tane buldum silgi.
Hayır. Anne gel.
Anne. İki de silgi.
Bakayım başka ne var?
Anne şey de buldum bak, kalem tıraş ikili. Pembe arkada mavi var. Al, al.
Mavi al Efe.
İstersen anne şunu silgi alacak mıyız? Bunu mu? Bunu.
Şunu alalım.
Tamam onu alalım.
Zaten
Onu daha iyi.
Mavi.
silgiyle kalem tıraşı da şey yap. Ya oğlum sınav silgisi o sana göre değil.
Evet.
Kalem tıraşı mavisini aldın mı ikili?
Almadım. Orada.
Almadım.
İkili ikili.
İkili kalem tıraş. Tamam. Kalem tıraşla silgi de işaret. Sonra ne kaldı?
Ay.
He, oynar gözlerden alacağız.
Bunlar hayır, öğretmenimiz bundan veriyor.
Yok istedi. Bu öğretmen istedi. Oynar göz. Bir büyük bir küçük demiş ama burada ha evet şöyle çocuklar. Oynar göz. Şöyle bir tane küçük. Bir tane büyük. Oynar göz birer paket mi demiş?
Ee, şurada oynanıyoruz.
Anne bu olur mu?
Oynar göz.
Bunu alalım mı?
Orta boy bir adet.
Oğlum o sen, senlik bir şey yok.
Burada küçük büyük ama daha büyüğü yok herhalde Zeynep. İki boy.
O zaman iki tane, bir tane. Anne şu şu.
İki boy aldım.
Bu daha büyük. Ha, şu daha büyük. Bu daha büyük.
Tamam bir, bir boy bir orta boy bir büyük boy demiş ya. Bu orta boy mu oluyor küçük boy mu oluyor acaba?
Evet orta boy. Anne orta boy o oluyor herhalde.
Tamam. Sonra
İşaretledim. Ne var?
şey vardı.
Hamur yapıştırıcı. Patafix.
He, patafiksler gel buradaydı. Pirit'ten al. İki taneydi değil mi o? Ondan iki tane alacağız.
Anne ben fotofiksi.
Evet iki adet.
Anne ben fotofiksi renksiz istemiyorum.
He, sonra bundan vardı. Bunun adı neydi? Şönil diyordu. Ondan kaç tane istemiş Şönil'den?
Şönil otuz santim yirmi beş adet iki tane.
İki tane. Tamam iki tane bundan. Tamam.
Koy anne. Anne bu ne? Spiderman'li bir şey var.
On, altmış sepeti. Dur şimdi başka ne vardı?
Kuş tüyü.
Kuş tüyü renkli. Olmayanları sonra başka yerden alacağız.
Pompon vardı galiba burada.
Evet pompon vardı da pompon ee,
Pompon elli adet ve otuz adet yirmi milimetre otuz milimetre istiyorlar.
böyle karışık var.
Yani şöyle alsan daha iyi set.
İki tane böyle alayım işte. Ha böyle büyük de var. elli adet. Kaç santim demiş elli adet? Ama hepsi aynı.
otuz yirmi santim.
Tamam böyle iki tane alalım. Ne fark eder?
Yani fark etmez.
Sonra
Sonracımda dur bir işaretleyeyim.
onları işaretle.
Yani pompon.
Anne öğretmen
Sonracım.
Kuş tüyü.
bundan istedi mi?
Kuş tüyü yok.
Belki var biz görmedik.
Anne.
İstemedi o. Başka ne var? Kuş tüyü dışında. Onları başka yerde alacağız.
Pul, pul renkli yok.
Onları başka yerden alacağız. Pul mulu yok burada.
Pul ne?
Diğer sayfaya geç bakayım.
Eva var mı?
O ne? Eva ne?
Şu işte.
He. Yapışkanlı, yapışkansız hangisi?
Em, dur neredeydi? Eva yirmi santim karışık renk.
Yapışkanlı olsa yazardı.
On.
Bunlar yapışkanlı ama. Yapışkansız var mı?
Yapışkan anne hep
Bak şu baştakiler yapışkanlı olmayabilir.
ama şu şu yapışkansız.
Bak bak. Ha?
Şu yapışkansız.
yirmi çarpı otuz santim değil mi? Kaç tane?
Onlu.
Tamam, onlu bir, bir paket mi?
Evet. Hayır dur bakayım. İki paket.
Aa, dur.
Şunu alıyorum ben hemen şuradan.
Şu farklı mı bunun renk tonu? Hepsi aynı değil mi? Tamam, aldın mı?
Hı hı. Başka ne bu?
Başka onu da çiz üstünü.
Balık kalem.
Balık kalem tutamağı burada bulamayız.
O benden eskide var.
Onlar ne yaptık, kaybolmuştur. Tamam, balık kalem tutamağını da geç. Onları internetten ya da başka yerden bakacağım.
Zarf dosya çıt çıtlı. Anne buradalar.
Ha. Renk yazmış mı?
Nerede? Yok. Üç adet ama.
Nerede şeffaf çıtı dosya?
Acaba dosya derken bu mu? Ha, cıt cıtlı diyor ama.
Bak dur, çıtı şurada olabilir mi? Yo, bunlar şeffaf dosya.
Anne burada ya.
He, ama bir tane var burada.
Çok dosya mı?
Anne ne bakıyorsun?
Dur, çıt çıtlı dosya bakıyoruz.
Şunlar.
Yo, o da değil.
Baba.
Baban onu bulsun. Heh. Efe buradan üç tane seç. Üç tane seç çıt
Ne?
Buradan.
çıtlı dosya.
Çıt çıtlı dosya.
Hayır ben örümcek adammıştım.
Oğlum öyle bulamazsın her istediğini. Bak bu çok tatlı değil mi?
Hayır ben öyle
Kaplan var.
Bir tane mavi alalım.
Kaplan.
Bir tane mavi alalım.
Mavi, mavi sadece.
Üç tane alacağız.
Bir, bir tane bunu da alalım. Bir de şu yeşil bence güzel.
Tamam, böyle üç tane
Anne sulu kalalım.
Ya da istersen patili de var.
şey aldım. Ha, patil daha güzel. Patili alalım.
Bırak
O yere düşeni alsana Zeynep.
Bunlar dondurma.
Gel.
Anne bana sulu kalalım.
Tamam Zeynep başka?
Anne bana sulu kalalım mı?
Suluk aldım ben, sipariş verdim.
Kuş tüyü yok. Pul onlar balık kalem yok.
Tamam.
Kurşun kalem üçgen beşli. Şuradaydı. Burada bir yerdeydi hatırlıyorum. Ha burada. Burada. Böyle. Burada.
Bu mu acaba? Bunu sorayım öyle alayım ha.
Sonra.
Ya da kırtasiyeye bakarız daha iyi. Şey de öyle. Kurşun kalem üçgen beşli, bir de sağ sol tutuşlu Play-Doh demiş.
Sağ sol tuşlu kurşun.
Onu internetten bak. O özel herhalde kalemler.
Üçgen beş ne demek ya?
Anne.
İşte değişik.
Üçgen yani şunun beşlisi.
Anne.
Anne bir şey buldum.
A dört beyaz kağıt. Oğlum gereksiz şeyler almıyor.
O silgi.
Tamam mı?
A dört toplar nerede Emirhan?
Neyler?
A dört kağıt.
Anne ben bunu istiyorum. Koyacağım sepete. Bu erkek yüzü.
Ama A dört kağıt derken şey mi alacağız?
Nize sen bilirsin, bir de bir, bir top. Bir de fon kartonu. elli çarpı yetmiş onlu. Sen bilirsin Nizel'i fon kartonu.
Anne ben...
Fon kartonu bu işte.
Ben son kartını biliyorsun.
Ha, ama yirmi beş otuz beşte elliye yetmiş diyor Zeynep.
Zaten şey ki sabah gelip çeker ya. Ondan sonra şey yapar.
Zeynep elliye yetmiş yok.
Ne?
Fon kartonu yirmi beş elli var. A dört de mi yok?
Ya burada hiç şu an burada yok.
Anne bende var. Ha, okula ama bende var.
Ama onlu demiş.
Anne bu olur mu?
Yok aşkım o değil.
Tavsiye.
Yok mu? Aa.
Anne burada da kırtasiye var.
Aa. Geliyorum.
Ne aldım ya?
A dört kağıt var mı fon kartonuyla? Burada bir şey yok ki.
Anne bak.
Anne.
Şöyle korumalı dedikleri acaba bu mu?
Yok, korumalı bu da işte, aldınız bakayım.
Hayır yani kapaklı korumalı olabilir mi?
Yok.
Anne.
Tamam, kalemlik alacaktık zaten, alalım sana, tamam.
E, var ya.
Aa, bak. Bunlar kötü.
A dört kağıt yok.
Kalemlik kutu aldım ben kendime.
Dur ben videoyu kapatayım da bir şey sorayım A dört kağıdı.
Hadi koyayım.
Hı hı. Efe kadar.
dört tane Efe hiç umurunda değil. Biz okul alışverişi yapmışız, almışız değil mi Efe?
Bunu dökeceğiz mi içine açayım mı?
Açar, kutularını açalım. Çok yer kaplıyor. Açması zor. Çocuklar bir tane böyle ikili pakette bir siyah bir kırmızı tahta kalemi vardı. Onu aldık. Bir tane de mavili kırmızı vardı. Bir de onu aldık.
Burada bir şey. Arkadaşlar bakın.
Sil, Efe'nin Spiderman lütfen.
Şöyle üçlü.
Şu an Efe'nin için kırtasiye hiç önemli değil, değil mi? <laughs> Silgi. Hadi Efe'cim bana yardım et.
Arkadaşlar böyle üçlü em, şeffaf bir bir de bir tane mor renk.
Anne bu kalem çatan.
Hayır. Bu kendi kalemine koyacaksın. Biz bu okul şeylerini hazırlıyoruz. Okulda dolabına bırakacağız ya okulda. Buna başka bir şey koyacağız.
Ok okulda kalacaklar bunlar.
Bunlar okulda kalacak. Biri topu böyle üç tane yeter şimdi.
Kalem kutu.
İhtiyaç olunca gene koyarız.
Ve şunu mu?
Bunlar okulda kalacak.
Bunu da koyalım.
Koy, hepsini koyalım yani.
Bunlar okulda kalacak.
Hayır, bunları sen kendi evdeki kalemliğine koyarsın.
Sulu boyayı açayım mı?
Aç.
Anne sadece kalemler mi kalacak?
Onu koyma. Hayır.
Evet. Kuru boyalarını kalemliğine koyalım, değil mi?
Anne kalemleri.
He.
Çocuklar böyle üçgen jumbo e, kuru boya diyorlar. Bunu da kalemliğe koyacağız.
Bu niye açayım?
Hayır ben koyayım mı?
Bu kaç renkmiş?
Hadi ben sana vereyim, sen koy.
Ha.
on iki.
Anne.
Evet.
on iki renk sulu boya.
Bir dakika kızım, şunları koyalım.
Hmm, Efe kuru boya kalemlerini de koymuş olduk.
Ne?
Kalem tıraşını da koyalım. Anlaştık mı?
Silgiyi açayım mı?
Aç silgiyi de. Kalem tıraşı da içine koy anneciğim.
Ya anne.
Çocuklar kalem tıraşı da böyle ikili.
Bu bir şey kokuyor.
Pis kokuyor Efe. <laughs> Pis kokuyor.
İlginç.
Silgileri de açalım. Şöyle yapalım Efe, silgi bir tane.
Anne tekrar pasta bu ya.
O şey ablanın eskisi, kutu onun içine yerleştireceğiz.
Dur çıkarma onları.
Sen bırak.
Bu ne? Anne bu ne?
Ay, dur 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 dur.
Efe'cim elleme bunun içine.
Anne bu ne?
Bunu koyar mısın Efe'cim? Efe bak bak Efe.
Anne bence bunu öne koyalım.
Yo bunları da böyle içine atacağım.
Hayır şu pinkleri.
Yok yok şu kutunun içine atacağım. Kullan, yani ihtiyaç oldukça kullansın işte. İki tane de öyle kullanalım.
Hayır ondan bahsetmiyorum. Şu, şu keçe boyaları arkaya koyalım. Şuraya önlere kalemleri.
yirmi dört tane sığar mı bunun içine?
Sağ.
Böylece koyalım. Böylece.
Nereye?
Okula götürecek ya.
Ha tamam.
Şöyle, tamam mı? Bunlar böyle.
O benim.
Ondan sonracığıma.
Parmak boyası.
Bunları böylece okula götüreceğiz mecbur.
Tek bunları mı götürdün?
Aa şey çocuklar. Hmm, neydi bunun adı?
Oraya şuraya koyalım.
Adı neydi unuttum.
Patafix.
Patafix.
Hamur yapıştırıcı.
Hamur yapıştırıcısı böyle. Bunları da kutunun içine koyalım.
Anne bunlar şey oldu.
Ne oldu?
Bak kapanmıyor.
Tamam tamam boş ver sen bunu.
Tamam sen bırak. Sonracığıma şöyle neydi bu? Şönilmiş.
Şunun öyle bir şey.
Öyle bir şey. İki tane bundan. Efe'cim bir dakika müsaade et.
Ev aldık.
Parmak boyası.
Anne yapsana be.
Yapamayız. Okulda kullanacağız bunu.
Anne bu son bir tane ya.
Yasak yasak. Hayır.
Bir tane parmağım.
Yasak yasak.
Anne.
Açamayız. Açılmıyor.
Anne bir tane parmağım.
Sonra başka? He çocuklar pastel boyamız da var.
Anne.
Biz şöyle düşündük.
Kutu mu?
Böyle kutuda ya. Bunu buna boşaltalım değil mi? Bunu, bu çok kötü olmuş ya içi.
Bu kaç renk? Evet.
yirmi dört renk bu da. Ben bunu boşaltayım.
Tamam artık bir de bunu bir silelim.
Aynen temizleriz. Bunu da bu şekilde yaparız.
Şu etiketi.
Sonra tabii bunlara etiket yapıştıracağız. Kartal Efe Onuk diye yazacağız değil mi bir tane?
Anne Spiderman etiketleri.
Sonra sonra böyle şey istediler.
Anne Spiderman etiketleri.
Ama makas.
Göstereceğim arkadaşlara. Aa evet makas da var. Dur çıkaralım. Ah, açabilecek misin? Dikkatli ol. Dur ben açayım sana. Bu da çok zor açılıyor.
Tavşan anne, tavşan dersin o da tavşan.
Ama kesersin dikkatli. Bunda ne yapıyor? Ama bu nasıl biliyor musun? Çocuk korumalı ya. Bak. Burası böyle. Gördün mü?
Nasıl böyle? Ben öyle kullanmıyordum onları.
Anne dur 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 ver be.
Ama dikkatli, dikkatlice kullanacaksın öğretmenine.
Böyle.
Bunu da bunun içine koy bakalım.
Anne açayım mı?
Ha, hayır kesme şimdi. Hayır. Koy içine.
<laughs> Aldı mı kesecek bir şeyi?
İçine koy.
Ee, senin stickerların nerede Efe? Heh. Çocuklar böyle Spider-Man'li arabalı sticker. Şimdi bunları şey yapalım.
Yapıştı. Buraya yapıştı. Yok ya.
Ya buraya da yapıştırırız. Sonracığıma çocuklar, bunlar da Nizelep'in okul için istedikleri defterler.
Ya dur dur.
Yanlış almamışsın
Anne şunlar şu ne?
Sakin ol. Ablanın defterleri, tamam mı? Sonra ablana etiket. Bunun içinde ne var? Ha, bu da aynı. Öteki gibi.
Evet. Evet. Onu ben kendim aldım.
Şöyle sen kendine aldın pirişleri.
Anne mor şey nerede, sıkış şey var ya.
Sulu boyama buna sığmaz mı Nizelep'in? Sulu boya da buna sığar. Çok güzel sığdı.
Bu neydi? Ha tamam.
He, bir de ne aldık Nizelep'e?
Anne.
Rotring'in.
Setine.
Çocuklar şimdi okul şey normal kitap setlerimiz de var. Kitap setleri daha gelmedi. Onlar gelince Efe senin okul kıyafetlerini de çekeriz.
Efe'nin kitapları var mı?
Arkadaşlarını görür. Efe'nin de var. Daha sipariş geldik gelmedi. Bunlar kırtasiyeler. Rotring'in sıvı jel kalemiymiş.
Şöyle. Jel kalem.
Değişik.
Bilmiyorsun.
Anne bunları yapış.
Uçlu kalem.
Sonracıma e, üçlü kalem.
Anne bunları yapıştırabilir miyim?
Uç ve şey.
Silgi.
Anne yapıştırabilir miyim?
Tamam.
Yapıştıracağız şimdi, bekle.
Ama açtım.
Ama açtı anne.
Açtı. Bak şimdi bir tane arkadaşlar örnek gösterelim mi? Spider-Man mi istiyorsun? Ne istiyorsun? Hangisini istiyorsun?
Em,
Spider-Man yapıştırıyorum bak dur.
bun, bunun, bunlara da bunu.
Ne?
Şuna da bunu.
Açma onu dur.
Tamamdır. Oradaki Nizelep'i çıkarırız etiketi. Tamam bak bir tane yazalım örnek arkadaşlar görsün.
Anne!
Kartal. Sakin. Evet.
Bir tane daha.
Kartal Efe Onuk. Tavşanlar sınıfı.
Bunun arkasında.
Anne ona elini sürmeyi kuruması lazım.
Dur bekle. Acele etme Efe. Çok acele ediyorsun her şeyi. Alışveriş yaparken de öyle yaptım. Nasıl alışveriş yaptım bilemedim. Bak şimdi bak. Buraya böyle yapıştıracağız. Eline sürme oraya, yazı silinmesin. Tamam mı? Sonra bak bunların hepsine de yapıştıracağız Efe'cim. Sıra sıra.
Bunları
Bunlara?
Karışmasın. Onlara gerek yok herhalde ya.
Hı, gerek yok sanki.
Bundan da Nizelep'i çıkaracağız.
Efe dur, niye kopardın?
Yani Nizelep'i biraz zor çıkıyor gibi biliyoruz. Üstüne şey yapmak lazım.
koparmadın ki.
Yapıştırmak lazım.
Koparmışsın ya. Yani niye çıkardın?
Anne, şu anne oraya yine Zeynep mi yazdı?
Tamam. Bu kadar. Bir sürü çöp çıktı. Orada Nizelep'i yazıyor.
Ama bunlar benim.
Üstüne yapıştırdım, ne olacak ki?
Bir şey olmaz.
Anne bunu da
Tamam, bitti bu kadar Efe.
dur.
Çok gözüküyor ama.
Durdum.
Aha.
Evet. Bunları bunun üstüne.
Tamam, onları videoyu kapattıktan sonra yapalım.
Hayır hayır.
Bunu, bunu yerine koy şimdi. Zaten önce ad soyad yazılır, tamam mı? Sonra etiket çıkarıp yapıştırılır. Anlaştık mı?
Anne.
Efendim.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle. Ha.
Ben bir tane benim şey, şey vardı bende.
Ne var sende?
Ne vardı?
Böyle şey vardı ya benim.
Neyim var? Tamam neyse boşver. Buluruz. Buna da Efe'cim birkaç tane kurşun kalemleri falan var. Onlar eksik. Ee, balık tutamağı falan.
Bunlar şu.
Onları alınca içine koyarız.
Anne dur, sana bir şey söyleyeceğim.
Ha, söyle.
Bunlar okulda mı kalacak?
Evet, bunların hepsi okulda kalacak. Dolabında kalacak.
Ay, kalem kutundan bahsediyorum.
Kalem kutusu da dolabında kalacak.
Ama hayır, ama çanta.
Gerek yok ki şimdi anaokulunda. Tamam hadi artık videoyu kapatalım. Arkadaşlar görüşürüz diyelim. Hadi kalk kapat videoyu.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Ben kapatacağım.
Hadi. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.
Kapat.
Nereden kapanıyor?